Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu geceki üç on bir yani üç Kasım iki bin yirmi iki tarihli N B A maç tahminlerini vereceğiz. Bu video kısa olacak. Hızlı bir videoyla direkt tahminleri vereceğiz hızlı bir şekilde ve kapatacağız. Hızlı yüklensin diye. Çünkü yetiştirebilelim diye bu akşam biraz geçe kaldık. Kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum. Ee, hızlı bir şekilde yükleyeceğiz. Ee, dünkü videonun sonuçları dörtte iki çıktı. İsteyen daha detaylı dünkü videoya bakabilip karşılaştırabilir. Ee, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yine baya bir maç var. Bu akşam da on bir maç var. Birisi zaten erken başladı artık. Ee, şimdi dört maç size vermeye çalışacağım hızlı bir şekilde. İlk maçımız Cleveland Boston Celtics maçı. Olağanüstü bir maç yaptılar. Playoff maçını andıran bir maç yaptılar geçen de bu iki takım. Şimdi yine güzel kaliteli bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, Cleveland'da Darius Garland'ın dönme durumu var. O da dönerse çok daha kaliteli bir maç olacak. Tabii ki Boston'da Jayson Tatum, Jaylen Brown ikilisi devam ediyor. Güçlü bir şekilde maçları kazandırmaya devam ediyorlar. Son maçta Cleveland Boston'da kazandı uzatmalarda. Şimdi Boston karşılıklı olarak kazanabilir. Ama burada öncelikli olarak üst baremini öneriyorum. Tarafa gitmeyin, gitmeyin. Belki yine uzatmaya giderler. Artı iki yüz on sekiz toplam sayı baremi üstü bir altmış orandan alabilirsiniz. Bu maçta üst yine gelecektir. Oyuncu yüz baremlerine gelince Donovan Mitchell yirmi altı sayı üstünde atar ve Jayson Tatum yirmi sekiz sayı üstünde atar. Bu ikinci iki oyuncunun da yüz baremini alabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçta Chicago Bulls Charlotte Hornets maçı var. Chicago'da Zach LaVine'in durumu belirsiz, oynayacak mı oynamayacak mı? Maç kadrosunu önceden bir bakarsınız. Ama DeRozan kesinlikle oynayacak. Chicago kendi evinde bir şey için oynamayan Charlotte'u yenmeye çalışacak. Ama Charlotte enteresan bir şekilde bazı maçları kazanmayı başarıyor ve iyi oynuyor. O yüzden burada da Chicago'ya güvenen Chicago'nun galibiyetini alabilir. Ama ben burada da üst size öneriyorum. Toplam sayı baremi iki yüz yirmi sayı üste çıkar bir altmış orandan. Charlotte'da rahat oynadığı için, e, kaliteli oyuncular da olduğu için fazla sayılar bulabilen bir takım. Chicago'da tabii ki cevap verecektir kendi evinde. iki yüz yirmi sayı üst baremi bir altmış orandan alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince DeMar DeRozan yirmi sekiz sayı üstünde atar ve Gordon Hayward on dokuz sayı üstünde atar. Geliyoruz üçüncü maça. üçüncü maçta Dallas Mavericks Utah Jazz karşısında olacak. Doncic Utah'ın enteresan ekibine karşı oynayacak. Markkanen'lere, Claxton'lara, Conley'lere karşı. Bakalım Doncic ne yapacak? Burada tabii ki Christian Wood'un durumu belirsiz, oynayacak mı oynamayacak mı? Ama Dallas'ta Doncic var ve kendi evlerinde oynayacaklar. Doncic bu maçı bir şekilde coşup coşturup kazandırmasını bekliyorum. Dallas kazanır diyorum. Utah'ın olağanüstü oyunları kazanmaları artık burada biraz sekteye uğrayacak diye düşünüyorum. bir otuz beş orandan Dallas'ın galibiyetini alabilirsiniz.
Oyuncu yüz baremlerine gelince Doncic otuz beş sayı üstünde atar. Markkanen de yirmi sayı üstünde atar. Bu iki oyuncuyu kullanabilirsiniz. Doncic'in yine coşup M V P seviyesinde kırk sayılara çıkabileceği bir maç oynanacağını düşünüyorum. Ve geliyoruz dördüncü maça. Güzel maçlardan biri Los Angeles Lakers, New Orleans Pelicans. Lakers sonunda bir galibiyet alabilirdi. Denver'ı yenmeyi başardılar. Anthony Davis'in dönüşüyle beraber LeBron James'le iyi bir şekilde oynadılar. O maçta enteresan bir şekilde Russell Westbrook da katkı, katkı yaptı. Diğer bazı oyuncular da ve kazanmayı başardılar. Şimdi Pelicans'a karşı oynayacaklar. Pelicans'ın büyük eksiği Brandon Ingram devam ediyor. Zion Williamson döndü ama ne şekilde ne seviyede olacak göreceğiz. McCollum orada iyi bir şekilde oynuyor. Valanciunas da var. Tabii ki Lakers'ın işi zor. Yine kazanmaları gerekiyor kendi evindeki bu maçı. Artık ikinci galibiyete gitmeleri gerekiyor. Ama kesin Los Angeles Lakers'a ben güvenemiyorum ve burada size önereceğim bir başka bir şey olacak. Burada önereceğim şey alt olacak arkadaşlar. Anthony Davis'in dönüşüyle beraber daha defansif oynamaya başladı Los Angeles Lakers. Biraz daha defansifleştirmeye başladı takımını. Pelicans karşısında da bunu kurgulayacaklardır ve defansif bir oyunla kazanmaya çalışacaklardır. iki yüz otuz bir sayı alt bir altmış orandan size öneriyorum. Bu maç alta gider. Lakers belki kazanır, belki kaybeder ama bu ma- maçı altta tutmaya çalışacaklardır. Fazla sayı atılmayacaktır. Oyuncu yüz baremlerinde yine de LeBron James yirmi dokuz sayı üstünde otuz sayı üstüne civarlarına çıkabilir ve C J McCollum yirmi iki sayı üstünde atar. Bu iki oyuncuyu kullanabilirsiniz. Güvenen isteyen ekstra olarak burada Zion Williamson'ın yirmi beş sayı üstünde kullanabilir. Zaten o yirmi beş sayı üstlere çıkarsa bu demek oluyor ki New Orleans Pelicans maçı kazanacaktır. Böyle yaptığımız dört tahminden sonra kupon olarak oluşturabileceğiniz bir ikili vereceğiz. Hızlı bir şekilde tabii ki e, ilk maçımız e, Cleveland Boston maçı iki yüz on sekiz sayı üst bir altmış orandan bu maç tekrar üstlere gidecektir. Garland'ın dönüşüyle de beraber e, tabii ki Tatum ve Jaylen Brown'un etkisiyle beraber. Bu maç üst iki yüz on sekiz üst bir altmış oran ve ikinci maçımız dediğim gibi Dallas Utah maçı. Dallas Doncic'in coşacağı bu maçta kazanacaktır. Kendi evinde zor da olsa bir otuz beş orandan Utah biraz maç kaybetmeye başlaması gerekiyor. Onlar da onu bu çok iyi biliyor. bir otuz beş orandan Dallas'ın kazanmasını. Bu iki maçın kombinesini alırsanız iki orandan güzel bir şekilde kazanırsınız. Oyuncu üst baremlerine gelince e, ilk oyuncumuz Jayson Tatum yirmi sekiz sayı üstünde atar. İkinci oyuncumuz Luka Doncic otuz beş sayı üstünde atar. Ve üçüncü oyuncumuz LeBron James yirmi dokuz sayı üstünde atar. Bu üç oyuncuyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sağlam olarak almak isteyen Jayson Tatum'un yirmi sekiz sayı üstü ve Doncic'in otuz beş sayı üstünü ikili olarak yapıp güzel bir şekilde kazanma şansı elde eder. Bu videomuz da böyleydi. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Zillerini açmayanlar zillerini açsınlar ki video karşılarına gitsin. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.